Merhaba.
Bebek.
Merhaba.
Çocuklar.
Bu babetleri değil bir günü mü başlayacak?
Hayır, susun. Çünkü biz başka önemli bir haber için geldik.
Önemli bir
Arkadaşlar, size bunu söyleyeceğim. Yeni kral benim. Artık eski kralınız benim babam. Çocuğu oldu ve ben de büyüdüm. Eski eski kral ne demek istersiniz? Ya krallıktan yorulmuşum. Sürekli saçma şeyler yapıyorum. Emekli olayım dedim. Çocuk, çocuklar size bir şey göstermek istiyorum. Artık yeni bir şehrimiz var. Yeni şehir.
Cam çekildi, cam çekildi, biz de geliyoruz.
Asel kameraya ya. Gelme. Ay. Bugün size şehrimizi tanıtmaya geldik. Hadi gelin ana caddeden başlayalım.
Evet.
Burası ana cadde. Binalar falan, kuleler.
Ana, Uras dur. Damla ne diyecek ki?
Ha, bu da yeni kraliçe.
Ee, arkadaşlar bu arada ım, bizim şey, şehrimiz nasıl kurulduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet. Onu Paw Patrol kurdu aslında. Başta Paw Patrol Chess, Chess bin dokuz yüz altmış beşte Cheska'ya bir şehir hediye etti ve o şehri bir yere taşıdılar. Şehri geliştirdiler. Neden burası ana cadde? Çünkü şehrin şehrin başlangıcı burasıydı. Sonra buradan buraya doğru gitti. Mesela ana caddede bir dinozor park vardı. Ama artık daha eğlencelisi var. Burada kavşak falan var. Bakın bu en değerli şeylerden biri. Kara gemisi. Bunu, bunu birkaç saat önce bir jip,
Kar, kara gemi, kara gemin aslında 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 o bir tane Viking gemisiydi ama kara kara te, kara teknesi gibi bir şey yaptık.
evet. Onu birkaç saat önce bir jiple buraya çektiler. Ve ve
Bir şey olmamış mıydı anne?
hayır o evet zorlandı. Bu da şehrin en büyük kulesi.
Bir şey. Ay, bu kadar çok havada. Dostlar, bu da bu da gel. Bu da gel. Hmm.
Ha, bakın bu da yeni prensesler. Aa, sen çok dibe tutunca görünmüyor. Şimdi görünüyor.
Hmm. Ben, ben de yeni prensesim. Ben ben ve ben ve o yeni prensesiz.
Evet. Eh, artık kendimizi tanıtmayı bırakalım. Burada şey var. Havaalanına yakın. Burası havaalanı. Paw Patrol yeri, yani başladığımız yer. Hapishane. Hot Wheels. E, şurada Altın Müzesi, Şirin Müzesi. E, şurada bir cadde daha var. Asel çekilsene. İşte Dinozor Parkı'ndan daha eğlenceli şey. Dinozorlar kafesler kapattık. Ama öyle milyonlarca kafes yerine şuraya uçuları doldurduk. Şuraya da içileri. İki kafes kullandık sadece.
Ama parça ama parçamız da ama parçamız da çok bitiyor.
Evet, sürekli bitiyor arkadaşlar. Yeni kral. Şok şok şok.
Şok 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 demeyi bununla öğreneceksiniz.
Bakın çocuklar, savaştan sonra ya da savaştan önce bir şey olmuştu. Ee, dur, savaş dem, evet, savaş demişken size savaştan bahsedeyim. Ana caddede büyük bir savaş yaşandı. Bakın şurada hala kalan askerleri gördünüz. Savaşta savunmaya uğrayarak Paw Patrol Tapınağı'nı büyüttüler, büyüttüler, büyüttüler. Orada kalıyorlardı, böyle askerler de öyle ana caddede savaşıyorlardı. İşte öyle de görüşürüz.